Gerund nedir? İngilizce için gerund konusu sorunlu konulardan biri olarak görünmektedir. Şöyle başlayalım. Kısaca bir fiilin ing eki almış halidir. İngilizce'de ing eki almış fiillere dilde kullanılış yerlerine göre bir bakalım. Waiting boy, bekleyen çocuk. Sıfat tamlaması. Waiting car, bekleyen araba. Sıfat tamlaması. Waiting room, bekleme odası. İsim tamlaması. The boy is waiting. Çocuk bekliyor. Present continuous. Şimdiki devam tarzı. The boy had been waiting. Çocuk beklemekteydi. Past perfect continuous. Geçmişte devam etmekte olan tarz. I saw him waiting. Çocuğu beklerken gördüm. He went without waiting. Beklemeden, beklemeksizin gitti. He spent his time by waiting. Vaktini onu beklemekle, bekleyerek geçirdi. Waiting is boring. Beklemek sıkıcıdır. I don't love waiting. Beklemeyi sevmem. I don't like waiting. Beklemekten hoşlanmam. Örnekleri gördük. Demek ki ing eki aynı anda birçok gramer kategorisini karşılayabilmekte. Peki ek bir tek ekse, ing gibi, nasıl oluyor da bütün bu gramer kategorilerini karşılayabiliyor? Durum şöyle açıklanabilir. Örneğin, sleeping boy, uyuyan çocuk. Bu örnekte ing eki Türkçe'de en, an sıfat fiil ekine denk gelir. Uyuyan, aynı çeviri uyu yapan ya da uyku yapan diye de çevrilebilir. Başka bir örnek, sleeping pill, uyku hapı. Az önceki sleeping boy örneğine göre sleeping pill örneğini çevirdiğimizde çeviri uyuyan hap diye çevrilmeli. Evet, çevrilmeli. Fakat hapın akli ve fiziksel özelliklerinin böyle uyuma hareketini karşılaması sık karşılaşılan bir durum olmadığından anlamı birebir karşılamamakta. Fakat waiting car örneğinde bekleyen araba derken arabanın bekleyebilme özelliği anlamı karşılayabilirken uyuyan hapta bu özellik aranmaz. Yine uyuyan doğa, uyuyan yanardağ diğer örneklerimiz olsun.
Öyleyse sleeping boy, uyuyan çocuk, sleeping pill, uyuyan hap dendiğinde ne anlatılır? Aslında örnekleri şu şekilde çevirirsek, sleeping boy, uyu yapan, uyku yapan çocuk, sleeping pill, uyu yapan, uyku yapan hap anlamı alınmış olur. Şimdi ise yukarıda kategorilerine göre ing eki almış örnekleri bu mantığa göre yeniden çevirelim. Waiting boy, bekle yapan çocuk, sıfat tamlaması. Waiting car, bekle yapan araba, sıfat tamlaması. Waiting room, bekle yapan oda, isim tamlaması. The boy is waiting, çocuk bekle yapandır. Present continuous, şimdiki devam tarzı. The boy had been waiting, çocuk bekle yapan bulunmuştu. Beklemekteydi. I saw him waiting. Çocuğu bekle yapan gördüm. Beklerken gördüm. He went without waiting. Bekle yapansız gitti. Beklemeksizin gitti. He spent his time by waiting. Vaktini onu bekle yapanla geçirdi. Vaktini onu beklemekle geçirdi. Waiting is boring. Bekle yapan sıkıcıdır. Beklemek sıkıcıdır. I don't love waiting. Bekle yapanı sevmem. Beklemeyi sevmem. I don't like waiting. Bekle yapandan hoşlanmam. Beklemekten hoşlanmam. Böylelikle örnekleri çevirmiş olduk. Örneklerdeki yeşil renkli ing ekli fiillerde hareketin yapıcısı söze konu unsur. Boy, car, the boy, room, him iken diğer ing ekli fiillerde hareketin yapıcısı fiilin kendisidir. İşte gerund budur. Yani gerund, fiilin kendisinin kastedilen hareketin yapıcısı olmasıdır. Buna göre sleeping pill, uyu yapan hap, uyku yapan hap, uyutan, uyu eden hap diye çevrilirken, I don't like waiting, bekle yapandan, bekleten, bekleten hareketten hoşlanmam diye çevrilir. Örneğin, I didn't like his speaking loudly derken, onun yüksek sesle konuş yapan hareketinden hoşlanmadım denmek istenir.
Demek ki artık fiil bir ismi nitelemiyordur. Yani yüksek sesle konuş yapan öğrenci değil, yüksek sesle konuş yapan harekettir. Şimdi de yapıyı cümlenin başına alalım, yani özne olarak kullanalım. Speaking English is good for your practice. İngilizce konuş yaptıran hareket, pratiğin için iyidir. Örneğimizden de gördük. I N G yapılı fiil cümlenin kurucusu yargıya konu unsuru oldu. Gerund ister cümlede özne ister nesne olsun, I N G ekli fiilin hareketinin yapanının değil de hareketin kendisinin vurgulanmasıdır. Örnekler: I don't like smoking. Tütsü yapan hareketten hoşlanmam. But I like to smoke. Tütsü yapmak, sigara içmek hoşuma gider. Gerund için bilinen örneklerden birkaçını görelim. I forgot to give him the money. Ona parayı vermeyi unuttum. Gidip vereyim bari. I forgot giving the money. Ona parayı verdiğimi unuttum. Ya da bana ver yapanı, bana verdireni, verdiren hareketi unuttum. Yine I remembered to take my wallet. Cüzdanımı almayı hatırladım. Gidip alayım. I remembered giving my wallet. Cüzdanımı aldığımı hatırladım. İşte örneklerin birincilerinde to ile mak mastar anlamı alınabilirken, ikincilerinde mak anlamı alınamıyor. Başka bir örnek, waiting room, waiting car. Bu iki tamlama iki isim, yani bir hareket ve bir tek ekten, ing ekinden oluşur. Türkçedeki karşılıkları ise, fakat birebir çevirisi değil, waiting room, bekleme odası, waiting car, bekleyen araba şeklindedir. İşin Türkçe tarafına bakıldığında birincisi m, ma mastar yapma ekiyle karşılanırken, ikincisi n, an sıfat fiil ekiyle karşılanmıştır. Yine birincisinde hareket, ikincisinde hareketin yapanı, beklemeyi yapan araba vurgulanmıştır. İngilizce tarafındaysa fiiller ve eklerinde tamamen bir benzerlik görülürken, niteledikleri isimlerin her ikisinde de canlı veya şuurlu olma durumu görülmemektedir. Burası şöyle açıklanabilir. Waiting room'un birebir çevirisi bekleyen, bekle yapan, bekleten odadır. Sonuç olarak dilsel olarak hareketin yapanı gene o odadır. Ayrıca İngilizce'de bu hareketin yapanı olmak, anlamı üzerinden diğer fiilimsi kategorisi, zarf fiillerde oluşturulmaktadır. Don't speak yelling. Bağıran, bağır yapan, bağır eden hareketle konuşma. I saw him crossing the street. Onu yolu geçen, geçerken gördüm.